Herkese merhaba arkadaşlar. Liderlik Okulu'nda yeni bir eğitimle birlikte yine sizlerleyiz. Yine sevdiğim eğitimlerden bir tanesi Hitabet Sanatı Eğitimi. Neden sevdiğim eğitimlerden diyorum? Gerçekten yaklaşık 15 yıldır çeşitli ortamlarda, çeşitli vesilelerle birlikte konferans verme, eğitim verme imkanı buluyorum. Ve bunların her birinde katılımcılara hitap etme şerefine kavuşuyorum diyeyim. Yani öğrencilerimize bir hitabet sanatı uyguluyoruz aslında. Bu minvalde kendimi en azından bu konuda deneyimli olarak adledebilirim. Yüzlerce, belki de bin sayısına bile ulaşmışızdır. Binlerce verdiğimiz eğitimlerde 15 yıl içerisinde birçok konuyu anlattık. İşte bu yüzden bu eğitimde bu tarzda, bu noktada, bu şekilde yapabileceğimiz tüm hitabeti kullanabileceğimiz işte bu tüm ortamlarda neler yapacağız? Ben size aslında bugün bunları anlatmak istiyorum. Hitabet deyince biraz daha ağır bir kelime oluyor. Hele hitabet sanatı dediğimiz zaman daha da bir ağırlaşıyor. Bir fikir var. Bir fikri aslında karşı tarafa geçirmek buradaki hikaye. Onlara, o dinleyicilere onu benimsetmek. Bir liderseniz bir davayı sizi takip eden insanlara inandırmak, onları peşinizden sürüklemek aslında bir söz söyleme sanatı. Aslında bu bir şekilde bir hatibin bir nutuk yapması, bir söylevde bulunması, topluluk önünde etkileyici ve güzel konuşma sanatı olarak hitabeti biz tanımlıyoruz. Hitabet, insanları ikna etme noktasında ne kadar etkili olduğunuzla başarısı ölçülen bir konu. Yani bir kişi iyi hitap ediyor dediğimizde gerçekten çok iyi konuşuyor vesaire değil aslında. Ne var? Onları ikna etme ölçüsünde ben iyi hatip olup olmadığını söylemek isterim. Yani burada şöyle bir durum var. Hitabetin bir şekli boyutu var. Bana kalırsa bir de içerik boyutu var. Neden? Çünkü biz hitap ederken geniş insan topluluklarını çok çeşitli konularda aydınlatıyoruz. Birçok konuda insanlara çeşitli yollarda onları yönlendirmeye, onları o yeni yollara götürmekte kullanıyoruz bu hitabeti. Tabii güzel sözler söylüyoruz, güzel söylenmiş nutuklar atıyoruz ve onların üzerinde bir etki, kuvvet uyandırmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz yeri geliyor? Bir şeyler böyle heyecanlar sönüyor, hitabetle birlikte artırılabiliyor ve bir şekilde bir yerden sonra morali bozulmuş insanları, milletleri bile sadece hitabetle ayağa kaldırıp belki ölüme, belki savaşa, belki de bir şekilde hayatta hiçbir şekilde istemeyecekleri noktalara götürebiliyorsunuz. Yani ne var? Hitabet, orduları zafere ulaştıran, halkı bir şekilde yönlendiren, mutlu eden, mutsuz eden, her şeyi içerisinde barındıran önemli bir konu aslında. Yani basit bir şeyden de bahsetmiyoruz. Bizim yaptığımız hitabet kısmı basit. Yoksa hitabetin çok etkili kullanıldığı, dünya tarihini baştan başa değiştirebildiği yerlerde olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Hitabetin amacı bir düşünce topluluğunu, amacımız kendimizi bu topluluğa karşı dinletmek, onları anlattığımız konularda inandırmak amacıyla gerçekleştiriliyor. İnandırıcı olacak, etkileyici olacak ve coşturucu olacak. Buralar çok önemli. Vurgular, tonlamalar, mimik ve jestler gerçekten çok önem kazanıyor. Yani bunun içinde ne olması gerekiyor? Eyvallah, yetenek olacak ama bir o kadar da eğitimde gerekli olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası şunu net bir şekilde ortaya koyalım. İyi bir hatip olarak düşüncelerini tam ve net olarak ifade edemeyen hatipler söz söylemede yetenekli de olsalar sonuç itibariyle başarılı olamayacaklardır. Bunu baştan konuşmuş olalım. Bu eğitimimizde nelerden bahsedeceğiz sizlere arkadaşlar? Hitabetin önemini ve özelliklerini anlattık biraz. Neler olduğundan bahsettik. Şimdi hitabet özelliklerini konuştuk ama hitabetin bir de çeşitleri var. Nerelerde yapılıyor, nelerde kullanılıyor? Bir ders olduğu için sizlere bunlardan açıkçası bahsetmek istiyorum. Nefes konusunu konuşacağım. Doğru nefes nasıl olmalı, onlardan bahsedeceğim. Ses ile ilgili özellikleri konuşacağız derslerimizde. Hitabetten önce bir korku olabiliyor birçok kişide. O korkuyla nasıl başa çıkacağız onu konuşmak istiyorum. Hitabet gününe girerken, hitabet anına gelirken neler yapacağız? Hitabet anında neler yapacağız? Bunları biraz konuşalım. Ve bu konuşma süresince, yani hitap ederken kullanacağımız teknikler neler? Onlardan bahsedeceğim. Konuşmamızı böyle güzel bir şekilde sonlandırmayı nasıl yapacağımızı konuşacağız. Ve konuşmamızın sonucunda itirazlara, sorulara nasıl cevap vereceğiz, onların üstesinden nasıl geleceğiz gibi konuları bütün bu eğitimimiz boyunca sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Keyifli bir eğitim. Zaten birçoğunu bildiğiniz şeyleri de duyacaksınız. Ama ne var? Bazen eğitimde en önemli şey nedir? Tekrar etmektir. Eğitimin özünde tekrar etmekte olduğu için sizler de bildiklerinizde perçinlemiş olacaksınız diyorum ve dersimize yavaştan başlıyorum. Neyle bitirmiştim girişimi? Düşüncelerin öneminden bahsettim. Söz söylemede yetenekli olmak tabii ki önemli ki bugünkü dersimizin konusudur ama içeriğinde önemli olduğunu söyledik. İçerik neden çok önemli? Çünkü hitabetin çeşitleri dediğimizde aslında içeriğe göre de ayrılıyor. Yani siyasi hatipler var değil mi? Siyasi bir hitabet olduğunu söyleyebiliriz burada. Ne yapıyoruz? Siyasetçilerin çoğunda bu var. Bizim bu konudaki eğitimlerimizin çoğuna zaten siyasi adaylarımız gerçekten çok ilgi gösteriyorlar ve onlar işte Millet Meclisi'nde, siyasi parti toplantılarında, çeşitli diplomatik toplantılarda ya da mitinglerde büyük büyük konuşmalar yapıyorlar. Bazen iç politika ile ilgili, bazen dış politika ile ilgili veya işte çeşitli seçim konuşmaları ile ilgili siyasi hitabette bulunuyorlar arkadaşlar.
Hitabet başka nerede kullanılıyor? Mesela mahkemelerde kullanılıyor değil mi? Hukuki hitabet var aslında. Savcılar iddianamelerini böyle güzel bir şekilde aktarıyorlar mahkemeye. Avukatlar ne yapıyor? Avukatlar da savunma gerçekleştiriyorlar değil mi? Yani bu konuşmalar mesela meşhur mahkeme konuşmaları vardır. Filmleri falan yapılır. İşte burada hukuki hitabetin önemi ortaya çıkıyor. Başka ne var? Hepimizin bildiği askeri hitabet var. Askerlerde hitabet çok önemli. Askerleri cesaretlendirmek çok önemli. Özellikle vatan savunmasının gerekli olduğu durumlarda bu kutsal vazife için askerleri kuvvetlendirmek, onları yiğitçe en uçtan uca, ülkenin her bir aşamasında onları ne yapıyoruz? Motive etmek için kesin ve net bir şekilde, açık bir şekilde onlara hitapta bulunuyoruz. İşte boşuna demiyoruz Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri konuşmasını her zaman tekrarlıyoruz değil mi? Yani bunların da askeri hitabetinde motivasyon için önemli olduğunu söyleyebiliriz. Başka ne var? Akademik hitabetler var değil mi? Bilimsel toplantılar. İşte o bilimsel toplantılarda bir konu var, bir problem var, bir araştırılan o problem, bir çözüm var. İşte orada bir topluluğa, özellikle bu konuda akademik bir topluluğa bir anlamda amaç motivasyon değil, anlatılmak amacıyla, yani açıklanmak amacıyla böyle kesin, net ispatlarıyla anlatılan hitabet türü. Ve son olarak yine türlerden bir tanesi olarak dini hitabet var. Ülkemizde çok kullanılıyor. Amacımız halka dini bilgi ve bu konudaki eğitimleri vermek. Çünkü dinde bir inanç noktası olduğu için onda dinde bir dini hisler vardır. Onları yani cemaati manen yükseltmek gerekir ve ne yapıyor burada da? İşte bu konudaki hocalar dini tarzla birlikte anlaşılır bir dil kullanarak orada hutbeler veriyorlar. Hatip, hutbe zaten köken olarak da birbirine benzediğini görebilirsiniz. Genelde ülkemizde mübarek günlerde değil mi, kandillerde falan ya da cuma günleri, yine cuma namazlarında olsun, bayram namazlarında olsun dini hitabetin yapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu dersimiz genel olarak bir giriş dersiydi. Başladık artık hitabet dersimize. Biraz doğru nefes ve ses ile ilgili özellikleri konuşacağım diğer derslerde ve sonra devam edeceğiz ve eğitimimizi tamamlayacağız sizlerle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum.